Nasıl gene başardınız Altan Bey?
Evet. Yani görünen köy kılavuz istemez diye bir söz var ya. Güzel. Çok güzel su. Yani maşallah var. Güle güle kullansın.
Bu bölgede herhalde başka çok fazla su yok ama siz buldunuz suyu.
Yok, biraz su konusunda kurak bir bölge. Yani buradaki yapılan sondajların birçoğu olumsuz çıkıyor. Bu arazi büyük bir 35-40 dönüm bir arazi. 10 metre gibi bir alanda ancak 10 metre gibi bir alanda bu su vardı. Bütün damarların birleştiği bir noktayı bulduk, keşfettik. O keşifler sonucunda yer sahibi de bizi dinledi. Sağ olsun bizim dediğimizden dışarı çıkmadı. Kazma işlemi de oldukça zor olmuştu burada. Yer altında çöküntü, heyelan dediğimiz olgu oluşmuştu. Ama inat ettik. Yer sahibi de inat etti. Burada işte sonuç belli. Çıkan su gördüğünüz gibi. Bu kompresörün şu anki yapımı yerdeki çıkan, şu her bir atışı yerdeki çıkan suyun 1/3'ü. Yani düşünün, bu üçlük bir boru 1/3'ü olduğuna göre siz düşünün işte. Takriben 9 inç gibi bir su. Ki şu anda yeraltı sularının zengin olmadığı, daha yağmurların yeni yeni düşmeye başladığı bir sezon. Güle güle kullansın. Diyeceğimiz o. Sağ olun.